Merhabalar, bugün sizlerle beraber Osmanlı sofralarından şehzade kebabı yapacağız. Öncelikle düdüklü tenceremize bir kilo dana kuşbaşı etimizi koyuyoruz. Üzerine iki su bardağı sıcak su ekleyip bir tatlı kaşığı da tuz atıp ocağımızın üzerine alalım. Diğer taraftan bir kilo patlıcanlarımızı soyalım. Şöyle güzelce soyalım. Ben patlıcanlarımı yıkamıştım. Hemen soyma işlemlerini de yapalım. Bir yandan da düdüklü tenceremizde etimiz hafif fışırladıktan sonra on beş dakika kaynatacağız. Bilginiz olsun. Patlıcanlarımızı ortadan ikiye bölüp bir parmak eninde kesiyoruz. Hemen bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıp şöyle bir harmanlayalım. Üzerine geçecek kadar soğuk su ekleyip on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Acısı çıksın diye hem de kararmasın. Diğer taraftan soğanlarımızı yemeklik doğrayalım. iki baş soğanımız var. iki baş soğanımız var. Gördüğünüz gibi yemeklik doğruyoruz onları da. Doğranacak bütün malzemelerimizi hazırlayalım. Ondan sonra da pişirmeye geçeceğiz. iki tane yeşil biberimizi doğruyoruz hemen. üç diş de sarımsağımız var. Onları da hemen doğrayalım. Rendelemek istemedim. Doğramak daha lezzetli oluyor bu yemekte. Hemen şöyle bütün malzemelerimizi alalım. Diğer taraftan da patlıcanlarımızı süzdük. Gördüğünüz gibi suyunu iyice kuruladık. Kızartma tavamızı ocağımızın üzerine aldık. Yağımız ısındıktan sonra patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Her attığım patlıcanı altı dakika kızarttım, dakika tuttum. Çünkü bütün patlıcanlar aynı kıvamda olsun diye dakikayla yaptım. Bilginiz olsun. Tuz atmadık bu arada. Biraz uğraştırıcı gibi gözükse bile yemeğimiz çok lezzetli. Misafirlerimize yapacağımız farklı bir lezzet. Etimiz de pişti bu arada. Onu da kenara aldım. altı dakikamız oldu. Hemen patlıcanlarımızı çıkartıyoruz.
Son posta patlıcanımızı da attık. Şöyle bir karıştıralım. Ve kızartma işlemlerimiz tamam. Hemen düdüklümüzü açalım. Etimizi bir borcamın içine şöyle bir çekelim. Hemen tavamızı ocağın üzerine alıyoruz. üç yemek kaşığı zeytinyağımızı ekledik. Yağımız ısındıktan sonra soğanlarımızı ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Pembeleşene kadar soğanlarımızı kavuracağız. Şöyle bir karıştıralım. Soğanlarımız biraz pembeleştikten sonra da üzerine doğramış olduğumuz yeşil biberlerimizi ekleyelim. Ondan da şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir karıştırdım. üç diş sarımsağımızı ekliyoruz. Hafiften karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledik. Hemen etimizi üstüne ilave ediyoruz. Şöyle güzel, güzelce bir karıştıralım. Üzerine kırmızı biber, kimyon, Karabiber ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Ben baharat ölçüsü vermiyorum. Her videoda da söylüyorum bunu. Herkes kendi damak lezzetine göre lütfen yapsın. Bir borcama hemen kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı ekliyoruz. Güzelce yayalım. Üzerine hazırlamış olduğumuz etimizi ilave edelim. Sosu için bir tatlı kaşığı biber salçası, bir su bardağı et suyu. Şöyle salçamızı iyice eritelim içinde et suyumuzun. Bir tatlı kaşığı kadar kekik ekliyorum ve etimizin üzerine gezdiriyorum hazırladığımız sosu. Hemen üzerine soğanlarımızı kestik. Ben çok küçültmedim soğanlarımı ve biberlerimi. İri iri koydum gördüğünüz gibi. Biberlerimi yerleştiriyorum. Domateslerimi de dörde bölüp yerleştiriyorum. Biz çünkü üzerinde çok seviyoruz domatesleri iri olmasını. Şöyle yerleştirelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırınımızda otuz dakika pişirdik. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet şifa olsun.